Ben Sedat Akbay, Cürnereş yani Hilvan doğumluyum. Newroz deyince aklımıza şu anda Çağdaş Kava Mazlum abi geliyor. Ama bizler çocukken her 21 Mart'ta bizi pikniğe götürdüler. Bahar Bayramı diye. Bu sistemin uyguladığı veyahut da sistemin oturttuğu bir gelenek haline gelmişti. Bizler 1977 Kürt Hareketi ile tanıştıktan sonra Nevroz'un Demirci Kava'dan yayıldığını, İran Şahı'na karşı ayaklanma olarak adlandırıldığını öğrendik. İlk Nevroz'umu ben 1978 Hilvan'da yani Cürnereş'te bir meşaleli yürüyüşle kutladım. Tabii Hilvan halkıyla beraber. Newroz bizim için o zaman bir anlam ifade etmeye başladı. Ondan sonraki yıllarda ağır koşullarda, sıkı yönetimlerde küçük küçük Newroz kutlamaları yaşadık. Ve ondan sonra tutuklandım. O dönem Kürt hareketine selam veren bile tutuklanıyordu. Biz de tutuklandık, öğrenciydik. Kürt Ulusal Hareketi ilk Nevroz'unu Ankara'da Çubuk Barajı'nda ki toplantıda kutladı. Biz bunun ilk dönemler neden ve niçinini bilmiyorduk ama sonradan anladık ki Nevroz'un başlangıcı Çubuk Barajı'ndaki toplantıdır. Cezaevindeki Newroz kutlamalarımız işte Kürtçe kelamlar eşliğinde govendler çekilerek kutlanırdı, söyleşiler yapılırdı. Günün anlam ve önemi anlatılarak sonlandırılırdı. Ama bizim için Diyarbakır cezaevinde Newroz 21 Mart 1982'de cezaevindeki insanların artık yok olmaya yüz tuttuğu, ya itirafçı olacaklar ya yok olup gidecekler seviyesine gelmiştik. Mazlum abinin 3 kibrit çöpünü yakarak kendini feda etmesi bizde Nevroz'un yeni bir anlam ifade etmesine sebep oldu. Hem cezaevindeki baş aşağı gidişi durdurdu, hem de bizde yeni bir Newroz anlayışı oluşturdu. Newroz Kürtlerin Kurtuluş Bayramı diye algılanıyordu, anlatılıyordu ve Mazlum abinin fedai eylemiyle birlikte gerçekten Newroz Kürtlerin daimi kurtuluş gününe dönüşmüş oldu. Ondan sonraki dönemlerde bizler işte cezaevinde, demin de anlattığım gibi cezaevindeki şartlara göre işte skeçlerle, söyleşilerle, işte govendlerle Newroz kutlamaya başladık. 1992 Şırnak ve Cizre Nevroz'unda bu halk her şeyi göze alarak kutladığı Newroz Bayramı gerçekten görmeye, duymaya, şahit olmaya gereken bir Nevroz'du o dönem. Ve ondan sonraki Nevrozlar peyderpey kutlanmaya başladı günümüze kadar. 2013 ile 2015 arası yürütülen görüşmelerde çözüm sürecinde Sayın Öcalan'ın 2013'te yaptığı çağrı çok önemli ve çok derinlikliydi. Bunu ne bizler anlayabildik Ne devlet anlayabildi ne kapitalist modernite anlayabildi. O yüzden akamete uğradı ve birçok insan onun bedelini çok ağır ödedi. Günümüze geldiğimizde 2025 Nevruz'u öncesi Sayın Öcalan'ın çağrısı gerçekten anlamlı ve değerlidir. Bunu böyle kavramak lazım, böyle bilmek lazım. Çünkü 2025 Nevruz çağrısı sadece Kürtler için değil, tüm Orta Doğu halkları ve tüm dünya halkları için yapılan bir çağrıdır. Demokratik toplum paradigmasıyla hayat bulacağını görmemiz ve bilmemiz lazım. Sayın Öcalan'ın 2013'te yaptığı çağrı Kürtlere yönelik bir çağrıydı. Ama 2025'teki yapılan çağrı Orta Doğu'daki ve dünyadaki tüm halklara yönelik yapılmış bir çağrıdır. Sayın Öcalan sadece Kürtlerle değil, tüm dünya halklarının kurtuluşu ve mücadelesi için yaşayan bir insan. Şimdi 2025 çağrısı Nevruz'a denk gelmesi çok önemli. Tüm halklarımız kendi ilinde ve kendi ilçelerinde kutlamaları değerlidir, kıymetlidir. Bunu da görmek gerekir. Ama 2025 Nevruz'u Amed'de kutlamanın güçlü geçmesi için bizlerin mutlaka Amed'de 2025 Nevruz'unda olmamız gerekir. Oradaki muhtemelen yapılacak olan açıklamayı canlı tanığı olarak yaşamamız gerekir.